İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün hazırlamış olduğu etkinlik takvimine hepiniz hoş geldiniz. Ben Beşir Erdem Gönüllü, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Bugün sizlerle Antoine de Saint-Exupéry'nin Küçük Prens adlı romanını inceleyeceğiz. İncelemeye başlamadan önce öncelikle size kitaptan bir parça okumak istiyorum. Büyükler her zaman açıklamalara gerek duyarlar. Büyükler bana boğa yılanlarını içten ya da dıştan gösteren resimleri bir yana bırakıp daha çok coğrafya, tarih, matematik ve dil bilgisiyle ilgilenmemi öğütlediler. İşte böylece altı yaşımdayken bana muhteşem bir gelecek sunan ressamlık sanatını bırakmak zorunda kaldım. bir ve iki numaralı resimlerimin başarısızlığı cesaretimi kırmıştı. Büyükler bir şeyi hiçbir zaman tek başlarına anlayamazlar ve çocuklar için onlara sürekli açıklamalar yapmak çok yorucudur. Bu yüzden ben de başka bir meslek seçmek zorunda kaldım ve uçak pilotu oldum. Antoine de Saint-Exupéry gerçek hayatta bir uçak pilotudur ve bir uçuş esnasında zorunlu olarak çöle iniş yapmak zorunda kalır ve dört gün boyunca çölde yaşam mücadelesi verir. Dört günün sonunda Bedeviler tarafından kendisine ulaşılır ve o anda hayal ürünü olarak mı Küçük Prens'i ortaya çıkarmıştır ya da daha sonradan mı ortaya çıkarmıştır bilinmez ama kendi hayat hikayesini anlatmıştır diyebiliriz. Çünkü gerçek hayattaki pilot ile roman karakterimiz pilot birbirine benzer özellikler taşımaktadır. E, kitabımız da Küçük Prens ile e, pilotun arasındaki geçen diyaloglar üzerine kuruludur. Küçük Prens e, aslında e, çocuk edebiyatı olarak bilinse de yediden yetmişe herkesin okuması gereken bir kitaptır. Hatta yazarımız ön sözünde şöyle sesleniyor okuyucularına. Bütün büyükler bir zaman çocuktular ama pek azı bunu hatırlar. Gerçekten de öyle. Yani yazarımız aslında okuyucunun içindeki çocuğa sesleniyor. Hepimizin bir zaman çocuk olduğunu ve büyüsek bile içimizdeki çocuğu öldürmemiz, öldürmememiz gerektiğini savunuyor. Ee, ve Küçük Prens ile bize bunu öğütlüyor. Küçük Prens hayali bir karakter olmasına rağmen aslında e, içimizde olan o çocuğu temsil ediyor ve bize hayal kurmanın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor.
Kendi asteroid B altı yüz on iki adlı bir gezegende yaşıyor ve bu gezegenin bir Türk tarafından bulunduğunu, ilk defa bir Türk tarafından bulunduğunu kitapta yazarımız anlatıyor. Bu da enteresan bir bilgidir. Bu gezegende bir tane kırmızı gülü var ve sürekli onunla diyalog içerisindedir. Emek veriyor, sürekli suluyor, konuşuyor, bakıyor. Bu da bize sembolik olarak aslında dostluğu göstermiş oluyor. Sembolik olarak demişken kitapta sembolize edilen bir sürü karakter var. E, o karakterlerin neler olduğunu okudukça e, anlayacaksınız. Fakat şöyle değinmek gerekirse e, yazarın gerçek hayattaki eşi El Salvador ülkesinden. Ve El Salvador ülkesi dünya çapında volkanların en fazla göründüğü yerlerden bir tanesi. Küçük Prens'in gezegeni ise yine aynı şekilde bir volkanik bir gezegen. Oradaki gül Küçük Prens'in gerçek hayattaki karısını temsil ediyor. Tabii bu bir varsayım, edebiyatçıların düşüncesi, benim araştırdığım yerlerde yazılan bir şey bu. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilemiyoruz. Fakat yazarın hayat hikayesini okuduğumuzda benzerlikleri görmüş oluyoruz. Küçük Prens şundan dem vuruyor. Büyükler hayal gücünü yitirmiştir ve çocuklara sürekli matematiğe çalış, dil bilgisine çalış, şuna çalış, buna çalış gibi öğütler verir. Fakat küçüklerin aslında ne olmak istediğini, ne yapmak istediğini hiçbir zaman düşünmezler. Empati kurmazlar. Gerçek hayata bunu yansıttığımız zaman birçoğumuz kendi çocuğumuza, kardeşimize veya öğrencilerimize bunu yapmaktayız maalesef. Ee, insanların ne istediğinden çok kendimizin ne istediğini düşünüyoruz ve onlara bunu dayatmaya çalışıyoruz. Yazarımız e, romanın içerisinde e, altı yaşındayken bir resimden söz ediyor ve resme olan yeteneğinden bahsediyor. Fakat ebeveynleri bu resme olan yeteneğini maalesef fark edemiyor. Acaba gerçekten e, ebeveynler çocuğun altı yaşındaki resme olan ilgisini e, fark etmiş olsalardı pilot yerine bir ressam olacak mıydı? Bunu düşünmeden edemiyorum. Çünkü kendisi de diyor ki altı yaşımda diyor ben resmi bıraktım ve maalesef ebeveynlerim yüzünden pilot olmaya karar verdim. Bu da enteresandır gerçekten çünkü çocukların ne istediğinden çok bizim dayatmalarımız doğrultusunda bir hayat sürmelerini sağlıyoruz, neden oluyoruz daha doğrusu. Çocukların yeteneklerini göz ardı etmememiz gerektiğini öğütlüyor bize kitapta. Dostluktan bahsediyor, dostluğun nasıl emek verilmesi gereken bir durum olduğundan bahsediyor ve çiçek olan ilişkisini dostluk üzerine düşünebilmemizi sağlıyor.
Yazar çocukluğunu e, Küçük Prens'le özdeşleştiriyor. Yetişkinliğini ise kitaptaki pilotla özdeşleştiriyor. E, bu da yine sembolize edilmiş bir şekilde kitabın içerisine veriliyor. Ve aynı zamanda Küçük Prens kendi gezegeninden çıkıp başka civardaki gezegenleri gezmeye başlıyor ve o gezegende tanışmış olduğu insanların her biri aynı zamanda bir karakteri temsil ediyor. Bu karakterlerden birçoğu aslında günümüzde karşılaştığımız insanlar. Bunları yine kitabı okudukça göreceksiniz. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Okumayanlar varsa lütfen bu kitabı okusun. Okuyanlar varsa da tekrar dönüp okusun. Son olarak size kitapta en çok beğendiğim iki alıntıyla veda etmek istiyorum. Onlar da şöyle. Ama gözler kördür, yüreğiyle bakmalı insan. Ölene kadar sorumlusun gönül bağı kurduğun her şeyden. Yüreğiyle bakan insanlarla karşılaşmanız umuduyla bir sonraki kitap tanıtımında görüşünceye dek hoşça kalın, kitaplarla kalın.